Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size cep modu nasıl kapatılır onu göstereceğim. Cep modunu neden kapatırız? Ne, neden ihtiyaç duyduğumuzda, e, yani neden kapatırız arkadaşlar? Bunun tek sebebi vardır. Telefonun ekranı kilitliyor arkadaşlar. Telefonun ekranı kilitliyor ve diyor ki bize şöyle söylüyor. Kulaklık alanını temizleyin. Yani telefonumuzun üst kısmında yakınlık sensörü var. O yakınlık sensöründe herhangi bir toz konduğunda, bir kir pas olduğunda bu telefonun e, ekranını kilitler arkadaşlar. Yani sanki ekrana harici bir şey dokunuyormuş gibi. Bu sizi korunaklı e, olarak düşünür ve telefonun ekranını kilitler ve telefonun ekranını da açamazsınız. Yani ekrana dokunduğunuzda kapanır, dokunduğunuzda kapanır, gidip gidip gelir ve korkarsınız. E, acaba telefona bir şey mi oluyor falan diye. Korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada yapmanız gereken çok basit. Çünkü zaten ekranı kilitlediğinde bize şöyle bir uyarı gösteriyor. Ee, burada yukarıda e, telefon, telefon kulaklık alanını temizleyin diyor. Telefonumuzun kılıfını çıkartırsınız. O üst bölümünü temizlerseniz böyle bir silersiniz. Sorun ortadan kalkar. Ee, bir diğer tarafta da arkadaşlar ses açma tuşuna devamlı bastığınızda, basılı tuttuğunuzda bir, e, bir dakika boyunca basılı tuttuğunuzda yine açılır. O şekilde yine açılmazsa telefonu kapatırsınız. Tekrar açarsınız. Sorun çözülür ama bu sorun yine devam eder. Bu sorunun devam etmemesini istiyorsak bunu nasıl yapabiliriz? Bu sorunu ortadan nasıl kaldırabiliriz arkadaşlar? Öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmında burada kilit ekranı yazıyor arkadaşlar. Bu size farklı farklı yerde olabilir. Bunun için de şu arama moduna direkt cep modu yazarsınız. Daha e, kısa yoldan buluruz arkadaşlar. Böyle tıkladığımızda bize gördüğünüz gibi direkt cep modunu gösteriyor. Bakın burada diyor ki cihaz cebe konulduğunda dokunma hareketlerini kilitle diyor. Yani bizim telefonumuz cebimizde. Biz geziyoruz. İşte e, bir yere oturduk veyahut da farklı hareketlerde bulunduk ama işte telefonun ekranı dokunmatik olduğu için ve sizin haberiniz olmadan bir yere arayabilir, bir yere mesaj atabilir, bir banka hesabınıza girebilir, sorun sıkıntı daha çok büyüyebilir. Yani çok tehlikeli. Onun için e, bu telefon firma, firmaları cep modunu koymuş e, mantıklı bir şekilde ama bu bizim canımızı sıkıyor arkadaşlar. Çünkü e, telefonun ekranına herhangi bir şeye dokunduğunda bile telefon hemen kendini korumaya alıyor. Bu da sıkıntılı oluyor bizim için. Bunun yerine ne yapabiliriz? Bunun yerine yapmanız gereken şudur. E, parmak izi okuyucuyla telefonun kilidini oluşturabilirsiniz. Yüz tanımayla oluşturabilirsiniz. Bu daha e, bence olağan, temiz bir olay olur. E, bu eğer böyle bir sıkıntınız oluyorsa.
Ya da benim gibi bu sıkıntıdan usandıysanız, bıktıysanız, ben bunu kapatmak istiyorum artık diyorsanız arkadaşlar, buradan cep modunu direkt bu şekilde kapatıyoruz. Böyle ayarımızdan çıkıyoruz arkadaşlar. Telefonumuzu yeniden başlattığımızda bu sorun ortadan kalkmış oluyor. Böyle sıkıntılarla karşılaşmamış oluyoruz. Bugün size cep modu nasıl kapatılır onu göstermiş oldum. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.